Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sevgi Pıtırcığı Kılıçdaroğlu'na şok üstüne şok. Üst üste seçim kaybetmesine rağmen yenilgiyi kabul etmeyen Kılıçdaroğlu'na bir hançer de İmamoğlu'ndan geldi. İmamoğlu, toplum, CHP'de lider ve yönetiminin değişmesini bekliyor. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, İktidar için Değişim sitesini 1 milyondan fazla yurttaşın ziyaret ettiğini ve 100 binden fazla kişinin görüş ve önerilerini ilettiğini aktardı. Gelen önerileri ve yorumları paylaşan İmamoğlu, toplum, CHP'de lider ve yönetiminin değişmesini, bu değişimin hem kuşak hem vizyon ekseninde olmasını istiyor. Değişim ve yeniliği kucaklayan yeni bir parti yapısı görmek istiyor dedi. Ekrem İmamoğlu, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, 4 Temmuz'da CHP'de değişim, Türkiye'de değişim, iktidar için değişim konusunda vatandaşlarımızın görüş ve önerilerini almak için İktidar için Değişim Org adıyla bir web sitesi oluşturduk. Çağrımıza uyarak Türkiye coğrafyasının her köşesinden ve altı kıtadan İktidar için Değişim sayfamızı 1 milyondan fazla vatandaşımız ziyaret etti ve 100 binden fazla vatandaşımız değişim ile ilgili görüş ve önerilerini iletti denildi. İmamoğlu şöyle devam etti. Siyaset bilimi, sosyoloji ve iletişim uzmanlarından oluşan bir heyet vatandaşlarımızın görüş ve önerilerini, yaş, cinsiyet ve coğrafi lokasyon kırılımları ile inceledi. İletişim uzmanları NLP yöntemiyle duygu analizi yaptı. Semantik arama aracı ile mikro seviyede de analizler gerçekleştirdi. Çağrısına destek olan ve katkı sunan herkese çok teşekkür eden İmamoğlu, gelen öneriler ve yorumların şu konularda belirginleştiğini anlattı. Toplum, CHP'de lider ve yönetiminin değişmesini, bu değişimin hem kuşak hem vizyon ekseninde olmasını istiyor. Toplumun ihtiyaçlarına uygun net bir vizyon ve politikalar belirlenmesini, kapsayıcı bir demokrasi ve laiklik anlayışının üretilmesini bekliyor, tabanla bağlantıların güçlenmesi, demokratik, hizmet odaklı bir muhalefet yapısının, dilinin ve üslubunun oluşturulmasını bekliyor, değişim ve yeniliği kucaklayan yeni bir parti yapısı görmek istiyor, gençlerin ilgisini çekecek yapıların teşvik edilmesini, gençlerin güçlendirilmesini talep ediyor, İletişimi güçlendirmemizi, değişim vizyonumuzu duymak istiyor, ayakları yere basan bir siyaset benimsememizi, Atatürk ilkelerine bağlı bir tutumu öne çıkarmamızı bekliyor, dedi. Gözler Kılıçdaroğlu'ndan gelecek cevaba yönelirken Kılıçdaroğlu'nun, İmamoğlu'nun yaptığı değişim konuşması için atacağı adımı yakından takip edeceğimizi belirtmek isteriz. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.